Hamileyim.
İncim, annem olur mu öyle şey annem? Doğru değil. İncim doğru değil. O nasıl bir şey?
Okula gidermiş.
Kız okuyor zehir gibi maşallah. Yani kesin tıbbı kazanacak. Evet.
Babası onu çok severmiş.
Anne, babama söyleyecek miyiz?
Nereye kadar saklayacağız?
Ne oldu kız? Canım sıkkın.
Selo, İnci'nin bir sıkıntısı var.
Ne sıkıntısı var? Ne oldu ki?
Sen bunu alıyorsun ama ne olduğunu biliyorsun değil mi? Satılması yasak. Bazı hamilelerde komaya kadar götürüyor bu.
Korkma Ben Yanındayım yeni bölümüyle cumartesi akşamı Now'da.